Kainat kudret-i ilahiyenin meşheridir. Akıllı adam bu meşheri seyrederek, ibretle ve hayretle seyrederek tahkiki imana ulaşır. Allah niye meşhudatımız içinde değildir? İki sebebi vardır. Birisi, zuhurunun şiddetinden gayiptir. Şu elektrik iki bin volta yükselse sen ona bakamazsın. Bakarsan gözün kör olur. Kaynak yapan adamlar niye maske takıyor? Maske takmasa bir müddet sonra gözü kör olur. Allah-u Azimüşşan zuhurunun şiddetinden gayiptir. Lisan zuhurunun şiddetinden gayiptir. Kaldı ki bizim nasıl gözümüzün takati var, çok küçük şeyi göremiyoruz, çok büyüğü göremiyoruz, buradan Ağrı Dağı'nı göremiyoruz. Ses kulak da böyle. Bütün mahlukata verilmiş olan kabiliyetler hudutludur. Diyelim ki Allah Azimüşşan bize zuhurunun şiddetine rağmen o şiddette bir varlığı görebilecek istidat verseydi, onu kabullenmek mükafatı gerekmezdi. Allah'ın bütün masnuat-ı ilahiyeyi ve bu arada insanı ve cinleri yaratması imtihan için olduğundan, imtihanın mukabilinde mükafat veya mücazat olduğundan, bu imtihan olma vasfı Allah'ın gayip olmasıyla, eserden müessire intikal suretiyle bir istihkak kazanmakladır. Şimdi senin bir arkadaşın olsa, <coughs> tanıdığın birisi oturduğun odaya girdi. Hoş geldin Ali dedin, Veli dedin. Ben de yanındayım. Aferin sana Ali'yi ne az tanıdın desem. Bu ondan alay olur. Çünkü ben bu adamı yıllardır tanıyorum. Niye tanımayacağım? Hafızamı kaybetmedim der. Ama Ali kapının dibinde konuşuyor olsa, konuşuyor olsa, sen Ali'nin sesinden, ulan bu konuşan bizim Ali olmalıdır. Ya sesin edasından ya kullandığı kelimelerden bir şeyden istidlal ederek, bak istidlal sana bir faaliyet sahası çıkıyor. Bu Ali'dir desen, kapı açılsa, gerçekten Ali olsa ben sana aferin derim. Sen de alay etme demezsin. Çünkü burada senin bir cehdin, bir dirayetin tezahür ediyor.
İşte Allah'a imanın mükafatı gerektirmesi için Allah'ın gaib sanatının, varlığının kainatta delillerinin tezahür etmesi lazımdı ki Ali'nin sesi gibi. Sen de mantığını, muhakemeni yürüterek, kullanarak onun varlığına intikal etmek suretiyle mükafatı hak edesin. İmanın karşısında mükafatın hak edilmesi, babamdan böyle duydum da onun için inanıyorum değil. Allah'ın kainat irade-i ilahiyesinin, kudret-i ilahiyesinin bir meşheri, yani müşahedeye açmak, görülebilir şekle getirmek. Meşher budur. Kainat bir büyük meşherdir. Kudret-i ilahiyenin meşheri. Sen burada Allah'ın kudretinin tezahürlerinden Allah'ın azametini idrak edersin. Yani tahkiki imana ulaşırsın. Mükafatın sebebi budur. Allah'ın takdiriyle, Allah'ın dilemesiyle kainatta olan hiçbir şeyi, hiçbir şeyi dilemesi olmaksızın var olmak ihtimali olmayan da hiçbir şeyi, bütün insanlığın iradesi cem olsa meydana getiremez. Bunun ispatı şudur. Bir tek canlı hücre hiçbir laboratuvarda inşa, icat, ihtira, halk edilemez. Canlı hücre. Var olan bir şeyden başka bir şey yaparsın. Yoktan bir tek hücre yapamazsın. Var olan bir şeyi de asla yok edemez. Şekil değiştir. Asla. İnsanlık tarihi boyunca sivrisinekten mutazarrırdır. Mikrop taşır, insanı ısırır, rahatsız eder. Dünya kuruldu kurulalı sinekle mücadele edilir. Akreple mücadele edilir. Yılanı seven, alıp besleyen yoktur. Yılan gördüğü yerde öldürülür. Bunların hangisini beşeriyet küreye arzdan yok edebildi? Bütün beşeri takatler birleşse sivrisineği yok edemez. Kainattaki şu gerçeği gör de bu kainatı hakim olan temel kanunları kavra da aczini itiraf et. Bunun da en iyi ifadesi her şeyden yüksek tuttuğun başını secde-i Rahman'a götürmektir. Sen her rekat namazda ben Adem'im. Adem'le Adem arasında bir met farkı vardır. Bir harf. Bu kelimeyi ayınla yaz, yokluk olur. Elifle yaz, Adem olur.
Ayakta duruyorsun, elifsin. Rükûa gidiyorsun, dalsın. Secdeye gidiyorsun, mimsin. Her rekatta Adem yazıyorsun. Ademiyetini itiraf ediyorsun. Sen Rab'sın, ben senin mahlukun Adem.